ئاوێتە خوارێ لە چاوی ڕەشی، ئاوێتە خوارێ لە چاوی ڕەشی، ئاوەوە بزماوە بۆ ناوچەی کەوشی، ئاوەوە بزماریە بۆ ناوچەی کەوشی.
Dolar taşıyorlar. Bak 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 bak. <laughs> Diyor ki burada iki yüz bin dolar var diyor orada.
هەی داد و بێداودە زوڵمم لێ چووە، هەی داد و بێداودە زوڵمم لێ چووە، نازارێ وەک تۆ مڕۆ لە دەست دەرچووە، نازارێ وەک تۆ مڕۆ لە دەست دەرچووە. چاومانەوە سا بەکرد نەمری زاوە گیان نەمری بەندەر ئادی بڵێن بۆ بەندەر.
بژی وەسا گیان.
ئەی ماشەڵڵا.
Bu, e, bu Erbil'in tam ortasında burada bir tane pazar var. Bu pazardan şu anda geçiyorum. Dikkatinizi falan çekmiştir. elli ada-, elli insandan birinde bir maske var. Geriye kalan muhtemelen kırk dokuzunda maskenin M'si yok. Bilmiyorum, ben birkaç kişiyle falan görüştüm. Adamlar diyor ki burada hiç maske falan yok diyorlar. Şey maske diyorum. Vakka falan hemen çok çok az falan diyorlar. Bilmiyorum, insanlar sürü bağışıklık, bağışıklığı mı kazanmışlar? Başka bir şey mi var bilmiyorum ama ve tıklım tıklım abi, Taksim İstiklal bunun yanında <laughs> zannetmiyorum ya, bu virüste virüste Taksim İstiklal e, ilerleyemiyorsunuz. Hakikaten nasıl normal bir perşembe pazarı gibi bir yerdir burası. Ama burada yani ilerlemekte güçlük çekiyorsunuz. O kadar müthiş bir insan yoğunluğu ve seli var. Ve nasıl söyleyeyim, herkesin elinde poşetler. Yani bu galiba küresel krizden kaynaklı Covid on dokuzun küresel yaratmış olduğu küresel kriz burada yok gibi. Çünkü abi yani esnaf işinden memnun, alışveriş yapanlar işinden gücünden memnun. Ee, Hakikaten nasıl söyleyeyim ben sizlere? Yani herkes yaptığı alışverişten, yaptığı pazarlıklardan, aldığı mal ve hizmet neyse artık herkes hayatından memnun gibi. Ve dikkatimi çeken bir nokta var. Dükkana gidiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, ee, bir şey alıyorsunuz ya da almıyorsunuz. Ee, işte kolay gelsin ben diyorsunuz çıkarken. Adam o kadar nazikçe konuşuyor. Sizin dükkanlara falan gidiyorsunuz. Ya istisnalar muhakkak var. Bir şey almıyorsunuz, bir şeyin fiyatını soruyorsunuz, kalitesine falan bakıyorsunuz. Tamam teşekkürler, kolay gelsin diyorsunuz. Ulan adam seni dövecek gibi bir şey yapıyor. Her neyse. Şimdi bak burada cevizler falan var. Of. Ama abi şu cevizlere bakar mısın? Burada çürüğün ç'si yok. Bak. Tabii burada satılan ürünler dünyanın her yerinden buraya geliyorlar. Ee, burası da döviz pazarı. Dur bir girelim. Bak bak burada burada eski döviz çarşısı var. Burada iki tane çarşı var. Bir tanesi e, bunun tam karşısında olan yeni döviz pazarı. Orada dükkanlar, mükkanlar falan filan var. Bu da ise eski döviz pazarı olarak geçiyor. Ama arkamda falan gö- görüyorsunuz muhtemelen. Abi içerisi ana baba günü bilmiyorum. Adamlar çuvallarla dolar taşıyorlar. Bak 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 bak. <laughs> Adamlar bak abi yani burada burada dolar taşımak için hamal tutuyorsun. Dolar, adamlar dolar taşımak için hamal tutuyorlar. Üstelik çuval çuval. Vallahi. Bak bak şimdi e, bir... Selam aleyküm. Çavana seyda.
الله حالة برا شي حالة والله
Şol çavana. Şol çavana. Vere bazara kevin ya dolar ya.
ها؟
Vere bazara kevin ya dolar ya.
بەڵێ بەڵێ بازار دۆلار.
Am kanı tişke beji. Vere dolara hamala dülüteni. Rasta.
بەڵێ
Hindi zahve. Hindi zahve.
والله لێرە لێرە جێ دۆلار فرۆش نییە، جێ کاسبیە بەڕاستی ئێرە، ینی ئەوە چی نێودەوڵەتیە، هەموو دۆلارەکە لێرە
Milyon dolar çilüteni rasta.
ملیۆن بە ملیۆن دۆلار دەڕوا و دێ یادی
Ben milyon dolar çilüteni. Nihat beni çend çend dolar hala? Dinari ne bejim, dolar bejim.
چ نییە بیست دەفتەرە.
Biz defter.
ها
Adam diyor ki <laughs> burada iki yüz bin dolar var diyor ortalama ve çok bir şey yok diyor.
لێرە لە مۆزەمبیقیش براو کاتن هەم لە.
Ben dedim ki benim duy, benim duyduğum kadarıyla tamam. Tamam benim aslan ayıkım aslan ayıkım aslan ayıkım. Adama dedim ki benim duyduğum kadarıyla burada dolar taşımak için burada dolar taşımak için hamal falan tutuyorlar, doğru mu? Adam dedi evet doğru dedi. Milyon dolarlar hatta milyar dolarlar gelip gidiyor dedi. Burada insanlar dükkanlarını kapatmıyorlar. Camiye mi gidiyor? Komşuya mı gidiyor? Eve mi gidiyor? Hiç önemli değil. Akşam olduğu zaman kepengi indirir. Onun dışında dükkan kapama diye bir dertleri yok adamlar.
Kapatmıyorlar abi. Adamlar güveniyorlar. Burada hırsızlıkmış. Yok. Şu arkadaki arkadaki yeni borsada daha büyük rakamlar orada dönüyor. Milyon dolarlar orada dönüyor. Burada on binlerce dolar dönüyor. Orada ise milyon dolarlar dönüyor. Bir de şeyde var yani bu, bu, bu bunun altında da var. Kardeş haya ne var ya? Ha? Adam diyor ki, adam diyor ki altta da elli bin dolar var, yukarıda da elli bin dolar, toplam yüz bin dolar. Bugünkü kurla sekiz yüz elli dokuz yüz bin lira. Yani yaklaşık bir milyon dolara yakın burada para var. Sadece bu tezgahta. Bu adama baktığın zaman bu adam bir döviz bürosu falan değil. Adam bir tezgahı var. Belki vergi levhası falan var mı yok mu onu bilmiyorum. Bak işte ama Erbil eskiden beri yani son yirmi otuz yılda şeyin merkezi falan, ticaretin merkezi falan değil. Osmanlı'dan beri, Selçuklu'dan beri, belki Eyyubilerden beri Roma'ya giden bir ticaret merkezi. Ee, burada büyük bir şey var, büyük bir pazar var. Devasal bir şey. İçinde kuyumcusundan, elektronik eşya satıcısına, e, döviz satan...
لا يا لا يا كا يد لدورا لا يا لا يا كت يد لدورا يد لبناري شار زورا يد لبناري شار زورا.
Gel gel gel. Abi bu şerbetçiler adama zorla şerbet veriyorlar, onu söyleyeyim. Yani senin reddetme gibi bir şansın yok. Almak zorundasın. Bu adamların eline düştüğü zaman kurtulma şansın yok.
Aşgasını sabiti bu şerbet merhendi de ilaç mayda korona canı serdi. Güzel şerbet tabii.
Sen muhtemelen korona morona olmadı.
Yok korona
Hiç olmadı mı? Doğru söylüyorsun. Adam maske falan da takmıyor.
Yok maske de yok.
Maske de yok. Suriye. Suriye. Bak. Neyden yapıyorsun bu şerbeti? Çiçeği.
Veya tabii
Bak bu, bu gelenek Osmanlı'dan gelen bir gelenek. Bizim Türkiye'de fazla yok ama bu adamlar burada yaşatıyorlar. Ve rağbet de var.
ما بيرضى
Adamın bıyıklarına falan baksana abi. Şu arkadaşın bıyıklarına falan baksana. <laughs> Adam karizma. E, şarkı söyler mi? Ne söyledin ya? Hadi.
يا مالي شامو يا الله يا مالي طار المطار يا حلوة
Ben eşlik edemiyorum çünkü bende hem ses yok hem Arapça yok. Ağzına sağlık.
خواري لە چاوی ڕەشی ئاوێتە خواری لە چاوی ڕەشی ئاوەوە بزئاوە بۆ ناوچەی کەوشی ئاوەوە بزماری بۆ ناوچەی کەوشی.
هەیداد و بێداودە زوڵمم لێ چووە، هەیداد و بێداودە زوڵمم لێ چووە، نازارێ وەک تۆ مڕۆ لە دەست دەرچووە، نازارێ وەک تۆ مڕۆ لە دەست دەرچووە. چاومانەوە سا بەکرد
بژی وەسا گیان.
زاوە گیان نەمری بەندەر ئادوور بن.
Bunlar e, şu lefa, şey reklam levhalarını falan yapıyorlar. Işıklı ışıklı falan <laughs> görüyorsunuz, yanıyorlar falan. Dikkatimi çekti.
Hello. How are you?
Thank you so much. How about you?
Thank you.
What do you think about Turkish?
Bye. Turkish?
Turkey for YouTube channel.
What? Wow. Thank you very much.
You like Turkey?
Like you. You like you.
Have you have you have you uh, Ismail?
What's your name? Smile.
Have you been before Turkey just this uh, the last time? Last time?
Ye- yes, yes.
Which city?
What?
Which city?
Yeah.
Which city? Antalya, Istanbul, İzmir.
Ah, no, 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 no. No fly I am.
Ha, do you, ha, yeah, the, the play.
No coming. Uh, but Kurdistan could good, but hey, yeah.
Ha, it's good.
Where from?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Tamam, tamam.
Thank you so
Kurdistan, Kurdistan beautiful.
<laughs> I know.
But
خواري لە چاوی ڕەشی ئاوێتە خواری لە چاوی ڕەشی ئاوەوە بزئاوە بۆ ناوچەی کەوشی ئاوەوە بزماری بۆ ناوچەی کەوشی.
هەیداد و بێداودە زوڵمم لێ چووە، هەیداد و بێداودە زوڵمم لێ چووە، نازارێ وەک تۆ مڕۆ لە دەست دەرچووە، نازارێ وەک تۆ مڕۆ لە دەست دەرچووە. چاومانەوە سابەکرد
بژی وەسا گیان.
زاوە گیان نەمری بەندەر ئادی بڕۆین بۆ بەندەر.
Benim dikkatimi çeken ne biliyor musunuz? Her köşe başında bir nargile malzemeleri satan bir dükkan var. Fiyatları falan sordum. Genel olarak çok iyi. Uygun fiyatlar. Dövize isterseniz dövize mi vuruyorsunuz, T L mi vuruyorsunuz, dinara mı vuruyorsunuz? Nereden bakarsanız bakın. Ve muazzam nargileler falan var. Ve bu nargile işletmeciliği yapan genelde şey oluyorlar. Arap oluyorlar. Yani Suriye'den gelen Araplar. Onlar demek biliyorlar. Biliyorsunuz nargilenin tarihini biliyorsanız ilk nargileyi yapan ee, kaç? yedi yüz sekiz yüz yıl önce e, Irak'tan, yani bu ülkeden Hindistan'a mı Pakistan'a mı, galiba Hindistan'a giden bir Iraklıydı. Ve bu adamlar hakikaten çok iyi biliyorlar. Yani çok uzmanlar. Adam dedi ki bunlar kendi üretimimiz. Biz bunları kendimiz üretiyoruz. Biraz sohbet falan ettik. Dedi ki bizim Türkiye'den çok müşteri var, bunları falan götürüyorlar. Ben de muhtemelen kendime bir tane almayı düşünüyorum. Bakalım artık.
ئاوێتە خوار لە چاوی ڕەشی، ئاوێتە خوار لە چاوی ڕەشی، ئاوەوە بزماوە بۆ ناوچەی کەوشی، ئاوەوە بزماریە بۆ ناوچەی کەوشی.
Ee, göstereyim şöyle. Dibek kahvesi satıyorlar, görüyor musunuz? Mardin <laughs> özgü dibek kahvesi satıyorlar. Arkadaşlar da Arap. Bir tane ısmarla. Sen içtin mi? Bir tane ısmarladı. Ben de şöyle bir tane alayım. Ee, biraz sohbet ettik. Çok güzel insanlar. Bilmiyorum. Güzel olan şey biliyor musunuz? Bütün bulabiliyorsanız istediğiniz kadar farklı kültürden insanların bir arada olduğu şehirlerde ben gezmeyi, sohbet etmeyi, bir şeyler falan üretmeyi seven bir kişiyim. Bu çarşının hepsinin Arap olduğunu düşünün. Ya da hepsinin Kürt olduğunu düşünün. Ya da Türk olduğunu düşünün. Bence bir anlamı olmazlar. Abi Türk var, Kürt var, Arap var, Hristiyan var. Efendime söyleyeyim başka kimlerden var? İranlı var. Ve hakikaten çok renkli yani şu vitrinlerdeki renkliliği insanların sahip olduğu kültürle de görebiliyorsunuz. Bu çok hoşuma gitti. İnsan sıkılmıyor abi hakikaten. Yani ne söyleyeyim? Anlatacak çok şey var. Bak kardeşim de burada yapıyor, göstereyim.
Kameraya göster.
It's قهوة very very nice.
Very very nice. Valla sabahtan beri geziyorum. Makineye o kadar yüklendim ki fotoğrafta ve videoda. Abi defalarca bana makine ısındığı için şey verdi, uyarı verdi. Ben de dinlemedim tabii, yüklendim. <laughs> Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Ben kahvemi güzel duygularla yudumlarken şimdilik burada bitirmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.
گیان نەمری بەندەر ئادی بڕۆین بۆ بەندەر. ئەی ماشەڵڵا.